Eşref-i mahlukat, yani bu canlıların en şereflisi insan, sana canı emanet ediyorum diyor. Sana can veriyorum demiyor, bak emanet ediyor. Şimdi güzel insanlar hep beraber başlayalım. Can insana ait, canın verildiği yer dünya ve bu dünyayı sana emanet etmiş. Sen emanete böyle mi bakıyorsun? Ya bugün çıkarsan birinize desem ki ya benim bir işim var, şu telefonumu tutar mısın? Düşmesin diye elinizden veya bir zarar gelmesin diye ne kadar korursunuz değil mi? Veya maddi bir şey verdim, bir kitap verdim. Ya bu kitaba zarar gelmesin benim için çok değerli. Ondan duvara asıyoruz ya Kur'an'ı. Bizim Türkiye'de Kur'anlar duvarda asılıdır, elde okunmaz. Onun yeri orası. Ama binalar da büyük büyük. Ayağımızın altına almayız ama üst kattaki nereye basıyor? Sanki havada yürüyor. Bak üst katta insan var. Yok. Arada duvar var. Oho! Her şeyin bir bahanemiz var. E Yaradan sana kutsal bir kitap göndermiş duvara asasın diye baktıkça beni hatırlarsın. O sen baktıkça seni değil, okudukça onu hatırlaman lazım yani. O yüzden akletmenin becerisi çok tekrardan geçer. İkra okudur, bekledik. Neyi okuyacağım sorusunu sormazsan eğer. Çünkü Peygamberim bunu sordu. Doğru mu? Dedi ki seni yaradan Rabbinin adıyla oku. Türkçesi bu. Oku dedi ama değil mi? Peygamber Efendimiz de döndü dedi ki neyi okuyacağım? Haydi. Bak buradan sonra karışıyor işler. Peygamber Efendimiz neyi okumuş olabilir? Tamam, Cebrail bir vahiy getirdi. Neyi okudu? Tabiatı. Bak bunun içerisinde tabiat anlatılıyor. Tabiatı okudu. Bizim ilim diye bahsetmiş olduğumuz konuların hepsini okudu. Bunlar hepsini okudu. Sana alemlerden bahsetti. E, hayatın kurallarından bahsetti.
İnsan.
Diğer canlılardan bahsetti. E ne oldu? Şimdi biz okuyoruz ya. Vallahi de billahi de ne okuduğumuzu bilmiyoruz. Ya yemin ettim ha. Bugüne kadar duydun benim ağzımdan kaç yıldır tanıyorsun beni. Yemin ettim ya, ne okuduğumuzu bilmiyoruz. Çünkü biz o kadar şanslıyız ki Hazreti Muhammed diye bir beyefendi geldi. Uhud Savaşı'nı yaptı. Bedir Savaşı'nı yaptı. Mekke'yi, Medine'yi aldı. Biz o kadar şanslıyız ki Müslümanız yani. Biz o kadar muazzam varlığız ki Allah da bizi Müslüman doğurttu anneden. Ve İslam'ı zorla kabul ettik. Abi zorla niye kabul ediyorsun? Açın okuyun. Arkasında İslam yazıyor diye Müslüman olmak zorunda değilsin. İslam'ı kabul etmek zorunda değilsin. Bari yapamayacaksın, beceremeyeceksin. Bari hani faziletlerine uygun davranamayacaksın. Kenarda başka bir şekilde. Yani ben inanmıyorum de. Öbür türlüsünde ne oluyor biliyor musunuz? Herkes kendi içerisinde bir şey çıkartıyor. Yeni bir şey çıkartıyor. Hadis çıkıyor. Sahih hadis çıkıyor. Ya arkadaşım ayetten çok hadis biliyoruz. Ya geçen gün işte bir tane video seyrediyoruz. Bir tane T V var. Soruyor insanlara, diyor ki Kur'an-ı Kerim'de kaç sayfa kitap, yani kaç sayfadır diyor. Kaç ayeti vardır diyor. Kaç sureden oluşur diyor. Müslüman bir şehirde bir kişi, orada on kişiye sordu, bir kişi. Bir cevap verdi sadece. Diğerlerinin hepsi bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. A, B, C'sini bilmeden o kadar çabuk bir şekilde yerleştik ki bunun içerisinde. Bu işin bir A B C'si var. Bu işin başlangıç noktası var. Bu işin kavramlar kısmı var. Bu işte kavramları oturtmazsan, temelleri sağlam kurmazsan biri gelir yıkar. O temeli olduğu gibi indirir aşağıya. Şimdi o yüzden biz Peygamber Efendimiz ve sahabe diyoruz ya, sahabeler o yüzden oranın temel taşlarıdır. İlk öğrenenler ya hani onlar. Peygamberden ilk duyanlar ya. O ilk duyanlardan sonra gelen nesil işte o hadisleri çıkartanlar. Ondan sonra gelen nesil benim babam yapmış ben de yapacağım deyip bir hadiste o yazanlar. Sonra gelen nesil bir tane de ben ekleyeceğim deyip yazan. Kurban olayım artık hani dönün kitap okuyun. Hangisini okuduğunuzun önemi yok. İncil var, Tevrat var, Zebur var, Kur'an var, İtrazuta var, Sümer ahitleri var. Bunların hepsinde aynı şey yazıyor. İnsan olmanın merkez ölçütü nedir? Kendinize lütfedin. Kendinize lütfedin. Birisi bize al bunu oku demesine izin vermeyelim de kendimize lütfedelim. İnsan neden oluşur? İradeden oluşur. İnsan neden oluşur? İdraktan oluşur. İnsan neden oluşur? İfritten oluşur. İfrit kötü düşünce. İnsan neden oluşur? Başka?
Hava, su, ateş, toprak.
Her şeyden insan oluşur. Yeter ki biz insan olalım. Sadece insan olalım. Saim olmayalım. Kendi isimlerimizi bir kenara koyalım. O bizim ceketimiz. Bana babam vermiş. Allah razı olsun. Biz Muhammed Saim olmayalım. Biz insan olalım. Sonra Saim oluruz. Sonra Muhammed oluruz. Sonra İsa oluruz, Musa oluruz, Davud oluruz. Fatıma oluruz, Ayşe oluruz. Sonra ne istersek o oluruz ama önce insan. Önce insanın vasıflarını gerçekleştirir. Hani bunu söyleyince de kendimizi bir sorgulayalım ya. Ben zaten insanım diyorsan emin ol değilsindir. Ben zaten elimden geleni yapıyorum diyorsan emin ol elinden geleni yapmıyorsundur. Sadece kendini rahatlatmak için psikolojik, yani beynin bunu yapıyor. Kendini kandırıyor. Ben zaten böyleyim diyorsan öyle değilsindir. Çıkar kendini oradan. Olmadığını göreceksin. Çünkü bak ne diyor? Kun feyekun. O ol derse olur. E biz ne diyoruz? Ben oldum. Sen olduğun gün öldün. Ölmek istiyorsan sabahtan akşama kadar ol. Ol. Hadi al, ol. Dünyaya hükümdar. Ol. Hadi rica ettik. Bütün insanlık toplandık. sekiz milyar insan diyelim. Toplandık. Seni de peygamber ilan ettik. Hadi sen peygambersin. Peygamber olmak kötü bir şey değil. Haber veren anlamına geliyor. Ancak sen kendi enaniyetinin içerisinde olursun. Nemrut'u biliyor musunuz Nemrut'u? Nemrut'un ateşi var ya, oradaki hikaye insanın içinde yaşam, yatan olan, yatan şeyden bahseder, ateşten bahseder. Kendi içimizde bir kav var, bir ateş var ve sürekli yanıyor. Nice İbrahimler, nice Salmanlar, nice isim bile bilmediğimiz insanları yaktı o ateş, biliyor musunuz? Sen var olasın diye, ben var olayım diye, hepimiz var olalım diye bizden önce milyarlarca insan öldü. Bugün bunları konuşabilmemiz için bu insanlar ölmek zorundaydı. Yarın biz öleceğiz, üzerimize konuşacak insanlar olacak. Bunu artık kabul et. Ve bunun önüne geçemeyeceğini bil. Bu yüzden de kendini çok değerli sanma. Sen insansın, acizsin. Gücünü acziyetinden al. Gücünü güçsüzlüğünden al. Her şeyi yapabilirsin. Ama her şeyi yapmama tercihine sahipsin. Mesela bugüne kadar yaptıklarını bir daha yap. Doğayı kirletme, hayvanlara eziyet etme, kendine, hayvan dediğim burada ben. Kendine eziyet etme, kalp kırma, gönül incitme. Yapmayabilirsin. İnsanları dinle, anlamaya çalış. Anlamadan konuşma.
Not al, yaz, kesinlikle yaz. Aklına gelen her şeyi bir köşeye yaz. Ve arkasından oku, kendine gülme. İnsanların kusurlarına gülme, kendi kusurlarına gülme. Özümse bütün tabiatı. Bütün tabiatta tek gülen iki hayvan vardır. Biri insan, diğer bir tanesi sırtlandır. Diğer gülen hayvan gördünüz mü? Daha yeni yeni öğrendiler onun için. Biz öğrettik. Biz maymuna gülmeyi öğrettik. Gül diyorsun maymuna, gülüyor, gülmeye başlıyor. Şimdi yeni teknolojiden bahsedeyim, küçücük bir teknolojiden. Artık kedilerin ne dediğini anlayabilecek insanlar yeni bir aplikasyon çıkmış. Kedinin yanına koyuyorsun, miyavlamasını algılıyor, oradaki frekans değerini ölçüyor. Ben çok sinirliyim, gelme yanıma diyor kedi mesela. Veyahut da çok yalnızım, beni sev diyor. Kedinin ses tonundan artık bunu algılayabilecek teknolojiye ulaştık ya biz. Yarın öbür gün o teknolojiyi şuraya takarlar. O cansız dediğiniz, hani tekme attığınız kedi seninle konuşmaya başlar.
Mən mülkü cahan, cahan mənəm.